Dünün hataları, dersleri, kazanımları var. Biriktirdiklerimizle yepyeni bir yarın kurmak var dedik. Yarını düşünmek var, ona göre hareket etmek var. Bizi bu besler dedik, bizi bu büyütür. Yarını hayal etmek bizi disipline eder ve o motivasyonu sağlar. Ama yarının hedeflerine ulaşabilmek için de işte bugün. Bugün en kıymetli an. Saçları mavi olunca ve bu kadar etkili hücumda yapınca mavi şimşek diye isim geldi Meryem'e. Şimşekler çakıyor sahada. Meryem Boz sayıyı görüyorsunuz. Bence güzel oldu Mavi Şimşek. Ne dersiniz Meryem için? Gerçekten oynama zamanına yaklaşıyoruz. Harika. Mavi Şimşek dedik ya. Meryem Boz çıkarabilecekler mi? Hayır! Finaldeyiz.